Modern bilimin bulgularının bize gösterdiği sonuç, zamanın göreceli bir algı oluşudur. İşin ilginç yanı ise, yirminci yüzyıla denk bilimin farkında olamadığı bu gerçeğin, bundan on dört asır önce indirilmiş olan Kur'an'da bildirilmesidir. Kur'an ayetlerinde zamanın izafi, yani göreceli bir kavram olduğunu gösteren açıklamalar bulunmaktadır. Bu açıklamalardan biri, Yüce Allah'ın insan hayatının çok kısa olduğunu bildirdiği şu ayetlerde yer almaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizi çağıracağı gün ona övgüyle icabet edecek ve dünyada pek az bir süre kaldığınızı sanacaksınız. Gündüzün bir saatinden başka sanki hiç ömür sürmemişler gibi onları bir arada toplayacağı gün onlar birbirlerini tanımış olacaklar. Bazı ayetlerde insanların zaman algılarının farklı olduğuna, gerçekte çok kısa olan bir süreyi kişinin çok uzunmuş gibi algılayabileceğine işaret edilir. İnsanların ahiretteki sorguları sırasında geçen konuşmalar bunun bir örneğidir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dedi ki, yıl sayısı olarak yeryüzünde ne kadar kaldınız? Dediler ki, bir gün ya da bir günün birazı kadar kaldık. Sayanlara sor. Dedi ki, yalnızca az zaman kaldınız. Gerçekten bir bilseydiniz. Bazı başka ayetlerde de zamanın farklı boyutlarda farklı akış hızıyla geçtiği bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçekten senin Rabbinin katında bir gün, sizin saymakta olduklarınızdan bin yıl gibidir. Gökten yere her işi O evirip düzene koyar. Sonra işler sizin saymakta olduğunuz bin yıl süreli bir günde yine O'na yükselir. Bu ayetler zamanın izafiyetinin çok açık birer ifadesidir. Kur'an'ın daha pek çok ayetinde kullanılan üslup açıkça zamanın bir algı olduğunu ortaya koymaktadır. Allah Kur'an'da bahsedilen mümin bir topluluk olan Kehf ehlini üç yüz yılı aşkın bir süre derin bir uyku halinde tutmuştur. Daha sonra uyandırdığındaysa bu kişiler zaman olarak çok az bir süre kaldıklarını düşünmüşler, ne kadar uyuduklarını tahmin edememişlerdir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Böylelikle mağarada yıllar yılı onların kulaklarına vurduk, derin bir uyku verdik. Sonra iki gruptan hangisinin kaldıkları süreyi daha iyi hesap ettiğini belirtmek için onları uyandırdık. Böylece aralarında bir sorgulama yapsınlar diye onları dirilttik, uyandırdık. İçlerinden bir sözcü dedi ki, ne kadar kaldınız? Dediler ki, bir gün veya günün birkaç saatlik kısmı kadar kaldık. Dediler ki, ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Elbette ki zamanı yaratan Allah zamandan münezzehtir. İnsansa Allah'ın kendisi için takdir ettiği zamana bağımlıdır.